Herkese merhaba. TOGG aracımızın şu konsolun ortadaki boşluğunda, şurada diyelim, bir boşluk var. Ve buraya bir depolama alanı ihtiyacı her zaman oluyor. Çünkü çok fazla depolama alanı yok. Burada bir telefon anca sığıyor gördüğünüz gibi. Ve hani koyacağımız şey burada azıcık bir depolama alanı var falan. O yüzden şöyle bir ürün buldum. Bunu aldım. Şöyle göstereyim. Şuraya bastığınızda şöyle açılıyor ve içerisi kocaman bir depolama alanı. Yanında bir kalem ve koku da vermişler sağ olsunlar. Aynı zamanda içinde şöyle bir mıknatıs da var. Bu mıknatısı da bu arada şurasını da şöyle menteşelemişler. Bu mıknatısı da şuraya yapıştırmamı söyledi. Şu büyük olanı şu arkaya, küçük olanı da şuraya yapıştırdığımızda yukarı kaldırdığımızda tutacağını da söyledi. Şimdi ben bunu yerleştireceğim ve bakacağım nasıl olacak. Şu şekilde buraya güzel giriyor aslında. Şöyle sokalım. Bayağı da tam sıkı geçme, sabit duruyor. Yumuşak olduğu için yanları falan herhangi bir ses yapma durumu da olmayacaktır. Gayet güzel oldu. Şöyle. Şuradan açtığınızda bakın, şunu gerekirse şuraya yapıştırabiliyormuşsunuz yani. Şöyle yukarıya mıknatısla ihtiyaç olur mu emin değilim. Hani şuradaki görüntüyü bozmaması için belki mıknatısı kullanmayabilirim de. O yüzden şimdilik içinde kalsın. Şöyle içine depolama alanı, üstüne de gerekli eşyalarınızı koymak için güzel bir yer olmuş oldu. Telefon falan da yan taraftaki özellikle telefonu koyacak yeri olmuyor. Buraya koyabilir ve böyle şeyiyle de aynı renk oldu aslında. Benim eski arabadan kalma kılıflar var. Onları kullanıyorum yazın terleme yapmaması için ama şunun aynı renkte şöyle gösterebiliriz. Şurayla da aynı renkte. Gayet uyumlu oldu. Bunun siyahı da varmış. Yani gri ya da koyu gri diyelim. O, o tür koltuk şeyleri olanlar için. Benim koltuk kılıfı beyaz olduğundan beyaz şekilde böyle olmuş oldu. Gördüğünüz gibi çok kolay. Şöyle açılıp kapanıyor. İçerisinde bir şeyler koyabilirsiniz. Bayağı da derin içerisi. Şöyle gösterelim. Evet. Size de faydalı olur umarım. Bunu sipariş vermek isterseniz açıklamalarda yazdığım linkten verebilirsiniz istiyorsanız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.